Sevgili dostlar, 17 Ekim 2025'ten hepinize selamlar, sevgiler. CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Geçen hafta yaşamış olduğumuz Binance kriziyle ilgili bir takım gelişmeler var. Bu gelişmelerden haberiniz var mı? Peki yaşadığımız düşüşten sonra piyasanın dengesi kalıcı mı bozuldu yoksa geçici bir panik miydi sadece? Bu düşüşü FTX veya Covid çöküşüne benzetenler olmuş. Peki gerçekten öyle mi? Ayrıca Wall Street'te büyük bir korku yaşanıyor dostlar. Bu korkunun sebebi nedir? Bu korku eğer gerçekleşirse finansal piyasalara etkileri nasıl olur? Bizi nasıl etkiler? Tüm bunlar yaşanırken ben portföyümü nasıl yönetiyorum? Kendimi nasıl koruyorum? Hangi verileri takip ediyorum? Sizler bu duruma karşı neler yapabilirsiniz? Sizler kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Bugün yine gerçek piyasa verileriyle kimsenin konuşmadığı ama konuşulması gereken verileri ve durumları konuşacağız. O halde çaylarınız, kahveleriniz hazırsa hadi hemen başlayalım. Dostlar, size 10 Ekim'i 11 Ekim'e bağlayan o kara gecede arka planda neler yaşandı, market maker'lar likiditeyi nasıl şak diye çektiler, paranızı nasıl çaldılar, bunu size mekanizmalarıyla, belgeleriyle tane tane anlattığım bir video yapmıştım. Daha sonra özellikle de işin yazılım kısmına vakıf olan uzmanların yazdıklarından gördüğümüz üzere işin başka bir boyutu daha varmış gibi görünüyor. Binance borsası 7-8 Ekim gibi sistemlerinde bir takım yazılımsal güncellemeler yapacağını ilan etmiş. Mesela fiyat bilgisini borsadan değil de Oracle'dan çekmek gibi ve bu güncellemede bazı kötü niyetli kişiler tarafından istismar edilmiş. Bu sebeple Binance'ın sistemleri çökmüş filan gibi yazılar okuyorum. Tabii ki ben işin yazılım kısmına çok vakıf değilim dostlar. Ben işin tamamen finans kısmını bilirim. Herkes buradan bildiği, anladığı konuda konuşmalı. Yazılım kısmı hakkında konuşmak açıkçası benim haddime falan değil. Ben kendi bildiğim, kendi anladığım konu hakkında sizleri aydınlatan bir video yaptım bu sebeple zaten. Ki bence çok da güzel, çok da açıklayıcı, kafanızdaki soru işaretlerini gideren bir video oldu. Bence mutlaka ama mutlaka izlemenizi, hatta bu piyasada olan başka başka kişilerle bu videoyu paylaşmanızı da öneririm. Çünkü bu piyasada olanların gerçeği bilmeye hakkı var dostlar. Ama bir de dediğim gibi Binance tarafında bir sistem güncelleme sırasında yaşanan istismar gibi konular da varmış. Yani böyle şeyler de konuşuyorlar. Bundan da haberiniz olsun istedim. Yazılım konularından anlıyorsanız eğer bu iddiaları da araştırıp öğrenin. Hatta öğrendiğiniz bilgileri gelip bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Birlikte öğrenir, birlikte değerlendirir. Daha sonra gelip burada birlikte videoda konuşuruz. O halde bu güncellemeyi de geçtiğime göre şimdi analizimize başlayalım. Dostlar, bugünlerde Wall Street'te büyük bir korku hakim. Şu anda bu ekranda görmüş olduğunuz veri S&P 500 endeksine ait VIX verisi. VIX dediğimiz şey S&P 500 opsiyonlarına ait bir IV'dir. Yani beklenen volatilite verisidir.
IV nedir peki derseniz o şimdi uzun bir konu. Merak eden varsa kanalımda IV nedir, nasıl yorumlanır, matematiği nedir konulu bir eğitim videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Açıklamalara linkini bırakırım ama kısaca söylemem gerekirse VIX bize piyasanın korunma pozisyonlarına yönelip yönelmediğini anlatan çok basit bir beklenen volatilite verisi. Ki bu VIX yukarı gidiyorsa piyasa çok hoş şeyler beklemiyor, korkuyor demektir. Korunma pozisyonları ya da finanstaki ismiyle söyleyeyim, hedge pozisyonlar alıyor demektir. Peki Wall Street'teki bu adamlar, bu kurumlar neyden korkuyorlar? Tabii ki korktukları bir sürü şey var. Mesela Trump'ın Çin'le olan didişmesini falan biliyorsunuz. Bunlar zaten başlı başına birer korku unsuru ama bir de kredi krizi çıkabilir korkusu var dostlar. Ki bu çok ama çok büyük bir risk. Çünkü çok kötü şeylere sebebiyet verebilir. Umarım böyle bir şey olmaz tabii ki, hiç istemem ama masada böyle bir risk var. Peki işin aslı astarı, içeriği nedir derseniz, bunu merak ederseniz onu da anlatayım hemen. Dostlar, 1-2 hafta önce ABD'de oto yedek parça tedarikçisi olan First Brands ve taşıt kredisi veren Tricolor isimli şirketler iflas bildirimi çektiler. Yani bildiğiniz iflas ettiler. İşte bu durum Wall Street'te acaba kredi tarafında bulaşıcılığa, yani bir yayılmaya sebep olur mu? Acaba sistemik bir hale gelir mi bu durum korkusu yaratmaya başladı. Neden? Çünkü kredi tarafı çok ama çok önemli biliyorsunuz. Çünkü kredi dediğimiz şey likiditeyi ve risk iştahını etkileyen bir şey. Bunları ben size geçmiş senelerde paranın ne olduğunu anlatan bir video yapıp anlatmıştım. Hatırlarsınız belki. Orada hatırlayacağınız üzere mesela para dediğimiz şeyin bir kredi şeklinde bacağı vardı. Bu Wall Street'teki bankalar da şu anda genel olarak sistemik, yani tüm sisteme yayılacak bir risk görmediklerini söylüyorlar. Bunu dile getiriyorlar. Söylemleri sakinlik, rahatlık içeriyor ama gelin görün ki arka planda aslında çok da rahat değiller. Neden mi? Çünkü dosyalarını yeniden gözden geçirmeye başlamışlar. Yani tedbir almaya başlamışlar. Şimdi böyle bir durumda söyledikleri gibi, oldukları gibi rahat olduğunu söyleyemeyiz, değil mi? Mesela JP Morgan'ın CEO'sunun söylemlerinden de bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Adam demiş ki eğer bir tane hamam böceği gördüyseniz arkasında muhtemelen daha da fazlası vardır demiş. Demiş ki 2010'dan bu yana kredi piyasası boğa yaşıyor ve bu da bazı aşırılıklar üretmiş olabilir. Bu durum devam ederse ve eğer bir ekonomik yavaşlama yaşarsak kredi tarafında bunun gibi çok daha fazla sorun görmeye başlarız demiş. Yani adam bunun sadece başlangıç olabileceğinden, eğer ekonomi zayıflayıp başını aşağıya çevirirse eğer bunun gibi birçok örneğin arka arkaya gelebileceğinden korkuyor. BlackRock'ın finans şefi de benzer şeyler söylemiş. Genel kredi kalitesi hala çok güçlü. Yaşanan bu iflaslar münferit, tekil örnekler demiş. Hani böyle söylemlere baktığımız zaman teskin edici, rahatmış, sakinmiş gibi görünüyor ama Dostlar, emin olun arka planda, ofiste, toplantıya girdikleri falan o kadar da rahat değildir o. Yani koca BlackRock yani nasıl rahat olsun ki? Goldman Sachs ve Citi yöneticileri de bu iflaslara karşı doğrudan bir maruziyetimiz olmadı demiş. Yani ne demiş? Etkilenmedik demişler kısaca. Diğer irili ufaklı yatırım bankalarına baktığımızda da onlar da 3 aşağı 5 yukarı etkilenmedik demişler. Ya da işte çok az etkilendik, çok da önemli değil, kolayca absorbe edebileceğimiz ufak bir zarar oluştu sadece filan demişler. Peki mevzuyu anladık. Şimdi haklı olarak bana şunu soruyorsunuzdur. Bütün bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bizi nasıl etkiler diyorsunuzdur, değil mi? Dostlar, eğer yatırım bankalarının iddia ettiği şekilde sistemik bir riske dönüşmezse, kredi kalitesi hala güçlü şekilde kalırsa, sadece münferit bir iflas şeklinde kalırsa yani şu andaki bu mevcut durum korunabilirse bir şey olmaz. Olsa olsa sınırlı bir etkisi olur ama günün sonunda paçayı sıyırırız. Merak etmeyin ki umarım da böyle olur. Tüm isteğim böyle olması yönünde. Ama JP Morgan'ın CEO'sunun söylediği, korktuğu şey olursa, yani bir tane hamam böceği varsa arkasından diğerleri de gelir dediği o şey olursa işte o zaman çok hoş şeyler olmaz. Çünkü eğer öyle bir şey olursa kredi spreadleri açılır. Likiditede yani dolarda bir sıkılaşma olur. Bu sebeple de risk iştahı aşağıya düşer. Kredi spreadi ne demek? Riskli olan şirket tahvilleriyle devletin yani hazinenin risksiz tahvilleri arasındaki fark demek. Şimdi iktisat fakültesinde değiliz tabii ki, öyle sizi sıkmayacağım, merak etmeyin ama çok basitçe anlatmam gerekirse bu iki tahvil arasındaki spread yani makas eğer çok açılırsa yatırımcı daha fazla risk görüyorum, bu yüzden de daha yüksek getiri isterim der. Bu da tahvili çıkartan şirket için borçlanmanın maliyetini arttırır. Yani bu şirket için artık aynı parayı bulabilmek daha pahalı hale gelir. Bu sebeple tahvilin fiyatı düşer, faizi yükselir ve sonuç olarak likidite zayıflar ve risk iştahı düşer. Peki risk iştahı düşünce ne olur? Riskli varlıklar yani kripto gibi varlıklar dump yer. Bakın mesela benim meşhur risk iştahı verimi biliyorsunuz. İşte bu risk iştahı metriği aşağıya düşer dostlar. Hatırlarsanız geçen sene tam şurada 2024 yılı Ekim-Kasım civarlarında risk iştahı artıyordu. Ben de öyle aman aman bir altcoin sepeti yapmamıştım açıkçası. Çünkü altcoin'leri çok sevmiyorum ben. Çünkü sistemlerini, likidite yapılarını çok iyi biliyorum. Bu sebeple de çok fazla ihtiyatlı yaklaşırım. Ama bu görmüş olduğunuz risk iştahı verisi arkadaşlar artmaya başlayınca bir iki tane altcoin almıştım. Sonra da ne olmuştu? Makroda yaşanan işte bir takım gelişmeler sebebiyle bu risk iştahı tekrardan aşağıya düşmüştü. Çok güzel fake atmıştı bize ve aldığımız o bir iki tane altcoin de terse düşmüştü. Şükür ki elimde Bitcoin ve Ethereum gibi sağlam, likiditesi yüksek coinler var ki toplamda zararda değilim. Hatta toplamda 7x, 8x kadar kârdayım.
Neyse işte eğer size anlattığım bu durum yaşanırsa, JP Morgan CEO'sunun korktuğu şey olursa arkadaşlar, bu risk iştahı verisi aşağıya düşer ve kriptolar dump yer. Umarım böyle bir şey olmaz tabii ki. Peki böyle bir şey olur mu? Bunu kimse bilemez dostlar. Geleceği kimse bilemez ama şu anda manzara bu şekilde. VIX yukarı doğru tırmanıyor. Wall Street'te, piyasada bugünlerde bir korku var ve hedge pozisyonları alınıyor. Başta söylediğim şeyi tekrardan hatırlatacağım. Öyle FUD'a, korkuya, paniğe kapılmayın. Korku ve panik hareketler size daha fazla hata yaptırır. FUD'a kapılmadan, her şeyden haberdar olarak, bilinçli bir yatırımcı olarak risklere karşı önceden plan yapın. Planınız cepte hazır dursun ve eğer olur da riskler yaşanmaya başlarsa işte o zaman soğukkanlı bir şekilde süreci yönetebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi fiyatın nereye gideceğini kimse bilmiyor. Bunu bilemezsiniz ama fiyat nereye giderse ben ne yaparım planını önceden yapabilir ve hazır olabilirsiniz. Şimdi ben kendi yorumumu da yapayım size. Şimdi söyleyeceklerim benim tamamen kişisel tahminim dostlar. Eğer böyle bir durum olursa, ki umarım olmaz ama eğer böyle bir durum olursa bence V-shape yaparız. Yani önce çok güzel bir düşüş, çok kanlı, çok acılı bir düşüş yaşarız ama o noktada FED'den bir müdahale, yani bir stimulus görürüz ve bu sebeple de bu düşüşün ardından hızlı şekilde geri toparlarız. Ama tabii ki önceki bu düşüş çok kanlı olur, çok can yakar. Bunu neden söylüyorum, neden böyle düşünüyorum? Mesela Covid krizine bir bakın. Bir resesyon başlamıştı ve FED anında faizleri sıfıra çekip anında büyük bir QE'ye, yani parasal genişlemeye başlamıştı. Yani önce çok deli bir şekilde düşmüş ama sonrasında da V şeklinde hızlıca geri toparlamıştık. Veya bankacılık krizine bakın. Tam şurası bankalar arkası arkasına çökmeye başlamıştı ama ardından FED hemen ucuz kredi penceresini açmıştı. Hemen olaya müdahale etmişti ve gördüğünüz gibi yine hızlıca V şeklinde toparlamıştık. Ki zaten dostlar Powell Şubat-Mart ayında ne demişti? Şu an için QT'yi yavaşlatıyoruz ama ekonomide sıkıntılar çıkmadıkça faizi sıfıra çekmeyiz ve QE'ye, yani parasal genişlemeye geçmeyiz demişti. İşte ekonomide bu tip sıkıntılar çıkarsa eğer FED müdahale eder ve V şeklinde bir hareket görürüz diye tahmin etmemin, düşünmemin sebebi tam olarak bu. Umut ederim ki hiç böyle bir şey yaşamayız ve böyle şeylere hiç gerek kalmaz ama eğer olursa ben böyle olacağını düşünüyorum. Peki madem önümüzde böyle bir risk var, ne yapmalıyız? Tabii ki kendimizi olası risklere karşı korumalıyız, değil mi? Peki ben bu duruma karşı nasıl bir pozisyon alıyorum? Yani kendimi nasıl koruyorum? Bu pozisyonu hangi verilere bakarak alıyorum? Siz bu riskler karşısında nasıl aksiyon alabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Hadi gelin şimdi birazcık da bunları konuşalım. Dostlar şu anda ekranda 30 Eylül tarihli, yani 17-18 gün önce CryptoQuant'a yazdığım ve Twitter ve Telegram'dan da sizlere paylaştığım kısa makaleyi görüyorsunuz. İşte Bu makalede aslına bakarsanız sizin ne yapacağınızı anlatmıştım. Şimdi gelin lütfen bu makalede ne demiştim bir de kendi sesimden size okuyayım. Hem de bunu çok hızlıca hemen bir dakika içerisinde yapayım. Çünkü bu yazının değerini eminim şimdi çok daha iyi anlayacaksınız. Hedging şimdi çok ucuz. Volatilite en düşük seviyelerde. İşte doğru zaman burası. Tabii bunu 30 Eylül tarihinde yazıyorum arkadaşlar. Nisan ayından beri sosyal medyada volatilite sıkışması içinde olduğumuzu uyarıyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi IV ve RV şimdi çok düşük ve dip seviyeye bastırılmış durumda. Ama bu durum sonsuza kadar devam etmeyecek. Ki nitekim etmedi de, değil mi? Bir süre daha düşük kalabilir. Zamanlama belirsiz ama bir gün volatilite genişlemesi olacak. Bu genişleme geldiğinde fiyat hareketi her iki yönde olabilir. Yanlış tarafta olan traderlar sıkışmaya girecek ve büyük acı hissedecekler. Ki geçen hafta Cuma günü yaşadığımız şey de tam olarak bu değil miydi? Tam olarak buydu. Ayrıca görüntüde gördüğünüz gibi IV dipte ve Skew verisi, burada Skew'in ne olduğunu tanımlamışım size. Nötr seviyeye yakın. Bu bize şunu söylüyor. Traderlar şu anda bir yönü zorlamıyor. Ayrıca hedge kontratları için ödeyeceğiniz prim ucuz. Altta da hemen bunun bir örneğini vermişim. Arkadaşlar bu örneği bulurken acaba nasıl bir örnek verebilirim, nasıl benzetme yapabilirim diye ofiste 45 tur volta <laughs> attım resmen. Telefonu elime aldığım bir anda İzmir'e birkaç gün sonra yağmur yağacağını gördüm. Hah dedim, yağmurdan örnek verebilirim, çok daha anlaşılır olur dedim. Öylelikle bu örneği verdim size. Benim ülkemde normal bir şemsiye yaklaşık 10 dolardır ama yağmur aniden başlayınca fırsatçı sokak satıcıları aniden ortaya çıkıverirler ve sokakta şemsiyeleri 30 dolara satmaya başlar. O anda almak zorundasınızdır çünkü almazsanız ıslanırsınız ama hava hala güneşliyken gelecekteki yağmuru düşünerek ucuz fiyattan şemsiye alsaydınız sadece 10 dolar ödeyecektiniz. Hedge kontratları da şu anda aynı durumda. Görüntüde gördüğünüz gibi volatilite risk primi çok hafif pozitif ancak hala çok düşük. Hedge kontratları için şu an ödeyeceğiniz prim çok ucuz. Güneşli günlerde 10 dolara şemsiye almanız gerektiği gibi yatırımınızı hedge etmek için de şimdi ucuzken almalısınız. Yatırımcı geleceği düşünüp hedge yapmak istiyorsa işte şimdi tam zamanıdır demişim. Ve bu sadece hedge için değil, straddle veya benzeri bir stratejiyle long volatility yani long vega yapmak için de çok iyi bir zaman. Çünkü volatilite diplerde. Ben gelecek için boğa hissediyorum. Bunu hep yazıyorum. Burada size videolarda da zaten hep söylüyorum.
Ama boğa hissetmek, hedge ile korunma alıp yatırımımı sigortalamama engel değil. Çünkü günün sonunda yanılabilirim. Hepimiz gibi değil mi? Her insan yanılabilir. Risk yönetimi tercihe bağlı bir şey değildir. Zorunluluktur. Özellikle de bunun altını çiziyorum arkadaşlar. İşte dostlar, görüyorsunuz değil mi? Bu yazılar, sizlere yazdığım bu yazılar böyle günlerde nasıl da daha değerli hale geliyor. Cuma günkü yaşanan o müthiş dump'ı düşündüğünüzde şu gördüğünüz yazı ne kadar da kıymetli geliyor şimdi size, değil mi? Bu yazıları ilk yayınladığımda şöyle hızlıca okuyup sonra parmağınıza kaydırıp geçiyorsunuz belki ama şimdi dönüp bakınca ne kadar da değerli bir yazı olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Dostlar, ben 29-30 Eylül'de kendimde bir straddle pozisyon açıp ardından size bu yazıyı yazmıştım. Bunu size de söylemiştim zaten, biliyorsunuz. Şu anda halen daha o pozisyonu tutuyorum. Straddle tam olarak dostlar full hedge bir pozisyon anlamına gelmiyor. Ama iki yönlü bir pozisyon kurulumu olduğu için olası bir dumpta yarım hedge anlamına geliyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın, fiyat düşerse de kazanan bir pozisyon, fiyat çıkarsa da kazanan bir pozisyon bu. Yeter ki vade sonunda fiyat şu ortada olmasın. Bu sebeple yarım hedge'deyim desem yanlış olmaz. Peki siz ne yapabilirsiniz? Siz eğer spot yatırımınızı hedgelemek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Çok çeşitli hedge stratejileri var tabii ki dostlar ama bunlar biraz daha üst düzey finansal bilgi gerektiriyor. Ama ben size küçük yatırımcının çok rahatlıkla kendini nasıl hedgeleyebileceğini tane tane anlattığım bir post yazmıştım. Orada en temel, en basit hedge stratejisini, yani protective put stratejisini anlatmıştım. Bu postu okuyabilirsiniz. Postun linkini açıklamalara koyarım. Tabii ki ben 30 Eylül'de size yazdığım postta hedge almak için işte tam zamanı, çünkü volatilite diplerde hedge almak çok ucuz demiştim. Çünkü gerçekten hedge kontratlar o gün bedavaydı. Şimdi hem IV hem RV gördüğünüz gibi arttı. Ha, volatilite risk premiumu bugün yine negatife düşmüş, tamam, ama bu birazcık şansınıza olabilir ama IV'nin artmış olması arkadaşlar kontratları birazcık pahalandırmış olabilir. Orada belki detaylı bir kontrat analizi yapmanız gerekecek. Diğer, yani üst düzey hedge stratejilerini ise herkese açık bir kanalda anlatmam inanın ki size faydadan çok zarar verir. Çünkü ciddi bilgi ve hesaplar gerektiren stratejiler onlar. Onları da ancak YouTube katılda CryptoMe Akademi seviyesinde anlatabilirim. Çünkü orada 120'den fazla tane tane anlatılmış içeriklerden oluşan eğitim videoları var. Matematiğinden felsefesine, arkasındaki dinamiğine kadar anlatılan videolar var. Onları izlemeyen, bilmeyen bir kitleye benim bunları anlatmam inanın bana faydadan çok zarar getirir. Şimdi gelelim bir başka konuya. Sosyal medyada geçenki dump'ı Covid dump'ına ve FTX krizindeki dump'a çok benzetmişler. Şöyle verilerden bir bakalım, karşılaştıralım, bakalım gerçekten benziyor mu, benzemiyor mu? Bu görmüş olduğunuz normalize edilmemiş skew, yani risk reversal verisi arkadaşlar. Şimdi standart 25 deltalık olarak bakacağım.
Burada çeşitli çeşitli renkler görüyorsunuz. Altta da gördüğünüz gibi bu renkler farklı tenorlardaki, yani farklı vadelerdeki durumlar. Bu gördüğünüz yer arkadaşlar FTX krizinde yaşanan durum ki o gün yaptığım videoyu hala dün gibi hatırlıyorum. O gün de Skivi açmıştım ve Skivi cin çarptı resmen demiştim.
Şimdi şu gördüğümüz grafik bir FUD'dan da öte, adeta cin çarpmış gibi. Skivi volatilitesini 1,5-2 yıldır takip ederim. 45 seviyesine geldiğine ikinci kez şahit oluyorum.
Şimdi veriyi tane tane inceleyelim. Bakın FTX krizinde hem kısa vadeli tenörler hem de uzun vadeli tenörlerde hepsinde birden toplu bir kalkışma var. Kısa vadeli, uzun vadeli ne varsa hepsi hedge pozisyon alıyor. Yani piyasada ciddi bir yapısal bozulma var. Ciddi bir rejim kayması durumu var arkadaşlar. Bir de birkaç gün önce yaşadığımız dump'a bakalım. Gördüğünüz gibi kısa vadeli tenörlerde bir kalkışma görüyoruz. Evet ama yani piyasa panik yaşamış ve kısa vadeli kontratlarda hedge pozisyon alma eğilimine, telaşına düşmüş ama uzun vadeli tenörlerde bakın gördüğünüz gibi çok bir kıpırdama yok. Gördüğünüz gibi onlar istifini pek bozmamışlar. Peki bu baktığımız 25 deltalık olandı. Yani yakın fiyatlardaki durumu bize gösteriyordu. O zaman bir de gidelim 15 deltalık şekilde bakalım. Böylece daha uzak fiyatlarda, daha dip fiyatlardaki beklenti ne olmuş ona bakalım. Hani tail riskte sol kuyruğa daha yakın yaklaşalım. Onların fiyatlaması nasıl olmuş ona bakalım. Böylece 25 deltalık olan ve 15 deltalık arasındaki yoğunlaşma farkını analiz edelim. Amacım bu. 15 deltalık kontratlara baktığımızda da gördüğünüz gibi manzara aynı. FTX krizinde kısa vadeli tenorlarla uzak vadeli tenorların hepsinde birden bir kalkışma var. Yani yapısal bir bozulma var. Rejim bozulmuş ama geçen gün yaşadığımız dumpa gelip baktığımızda kısa vadeli tenorlarda evet ciddi bir panik oluşmuş ve hedge pozisyonlara yönelmişler, sarılmışlar ama uzun vadeli tenorlarda çok da bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Piyasadaki yapısal bozulma, rejim kayması analizi tabii ki sadece risk reversal'a bakarak yapılmaz dostlar. Bu uzun bir analiz konusu. Ama en azından risk reversal'a baktığımızda şunu diyebiliriz. Geçenki yaşadığımız dump'ın FTX krizindeki dump'la pek bir ilgisi yok. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Tamam da hocam geçen gün gelen likidasyon miktarı, tasfiye miktarı yani FTX krizindekinden kat be kat daha fazlaydı. Covid krizinden de kat be kat fazlaydı diyebilirsiniz. Tamam da dostlarım, Covid ve FTX krizinde türev piyasada 10 kişi varsa bunun 6'sı lik olmuştu. Şimdi türev piyasada 100 tane yatırımcı var, 30 tanesi lik oldu. Likidasyon miktarına baktığınız zaman 30 kişi 6 kişiden büyük görünüyor evet ama yüzdesel olarak baktığımızda aynı durum yok. Covid ve FTX krizindeki etki alanıyla aynı şey değil. FTX ve Covid krizindeki open interest değerlerini açın bakın dediğimi göreceksiniz. O zamanlar open interest ne kadardı ki? Küçücük bir şeydi. Umarım anlatabilmişimdir meramımı. O halde bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz.